Nuridu bit-tavşaneti vel-qazeti vel-kuzi. Ekmek ile zerdellezine çorbahum makarna ile kabak. Ellezine dolmahum ma'al et. Ya hayruna minel kaymak. İnnel kadayfet telliyune ustuhu şekerat. Min ba'dihi şekerun vel helva vel baklava. Allahümme gönder lena ve çok lena. Zira açlık ve züğürtlük çok fena.
Evet. Koca kabak kesiyoruz.
Büyük kabak değil, koca kabak.
He, koca kabak.
Hı, hı,
Hocayı çağırsa mıydık acaba duasını yaptırma?
hı, hı,
Kefilin vekilin olayım da kabağını keseyim mi?
hı.
Bir de böyle.
Hoca var ya, ne yapacağım hocayı?
Benim diyen insan baş edemeyecek vallahi. Koca kurbanlık kuzu gibi. He. Ingılattırdı kabak bize.
Ayrılıyor.
Hadi. Oh. İkiye ayrıldı.
İçi de dolu.
Hı.
He.
Oldu ha.
Dörde böldük. Bir de böyle mesela böyle mi?
Böyle mi?
Seni testere de battı İsmail ama.
Senin yani.
He?
Senin artık o.
Bu benim testere.
Aha.
Şöyle yapayım.
Böyle.
Büyük ya bu. Ben zor gittim yukarıdan. Şey aşağıdan. Tersim döndü. Aşağıdan yukarıdan. Eh be. Vallahi dana gibi yıkılıyor ya. Elektrikli testereyle yapsaydık belki bu kadar da yorulmazdık ama. Yani biraz senin evin batabilirdi, talaş çıkabilirdi ama bundan da talaş çıktı.
Ya. Hadi yeter hemen. Yorulduysan okuldan bırak.
He?
Bırak be ya, yorulduysan.
Ne yapacaksın? Bırakacağız.
Kese kese yaparız.
He.
Hadi kule etmeyin ya.
Sen de ellerini de yap. Hadi.
Gösterme be, eniştem yapıyor gibi.
Ya yapacağız da.
Ha. Zor mu kesmesi? Bundan mı diyor?
Çok zor. He, ondan diyorum. Seninle uğraşması zor. Kesmesi zor değil de senden baş etmesi zor. Yoksa iş koymayacak adama da.
Bak sen ya zor kesiyor.
Kaynana, kaynana. Her işe karışma kaynana.
Suyunu çıkarma.
He?
Çuvağa çekme orasını.
He kaynana.
Kaynana yerler.
Kaynanayı ne yapmalı diyorlar bak. Boşuna demiyorlar.
Minareden atmalı.
Tövbe de. Tepesi delinir.
Olsun, karıştırıver.
Kaynanalar kabak aşı yapmalı. <laughs> He. Soğuk kış gecelerinde de böğün kar yağdı.
Kabağını yamana.
He. Kabağımızı yapan bak. Yılbaşında yapmadın. Kabakları böyle doğradık parça parça. Kabuklarını soyacağız. Ondan sonra daha küçük parçalayacağız değil mi anne?
Hı hı.
Keseceğiz.
Bak soyuldu.
Tatlı mı yapacağız biz?
Hı hı. Tatlı da yap.
Tepsiye koyacağız.
Yoğurtlu da yapacağız, tatlı da yapacağız.
Hı. Kabuklarını böyle soyuyoruz. Bu yeşil yerlerini bırakmayın değil mi anne? Alayım mı bunları?
Allah.
Ha.
Bu kabak çiğ çiğ de yeniyor. Değil mi?
Hı hı. Çiğ de iniyor.
Çerez gibi.
Beşik de iniyor. Meyve yer gibi.
He.
Çıtır çıtır. Benim dalından kopmuşlar.
Yani kavunun biraz tatsız olanı. Sen yapmıyor musun yemek?
<laughs> Yapıyorum gene de. Devrlara gidecek bir sürü yerler. Hı.
Önceden kabuklu da mı yapıyordunuz?
Hı hı. Kabuklu da yapıyorum.
Kabuklu tatlı mı oluyordu?
Pek güzel olur.
He.
Kabukları kestane gibi olur.
Ve
Yumuşacık. Tatlı da olursa tatlı yesin. Şekersiz olursa şeker eklersin.
yani bak soyduk, birçok kabak oldu ha.
Her yer kabuk.
He. Şimdi bunları bir de doğrayacağız, yıkayacağız da mı doğrayacağız?
Yıkayacağız. Hı hı.
He.
Yıkayacağız bunları.
Bir de insanlar şimdi böyle bu dar bir mesele olmuş. İşte fakir açız diyor, kabak mı kemireceğiz diyor adam. Kabak mı kemireceksin işte, kabak ne güzel iyi işte.
Kabak yiyeceğiz.
Şimdi bunları güzelce yıkıyoruz. Daha sonra doğrayacağız bunları tabii. Daha küçük küçük. Evet, şöyle. Suyu da biraz daha ekonomik kullanaraktan. Şöyle büyük büyük mü yapıyorsun?
Bak bakalım böyle yapacağım şey.
Annem bacakları ağrıdı. Annem çıktı yukarı.
Otur.
Divana oturdu. Bayağı bu kabak işi stres de attıracak adam ha.
Ondan sonra böyle böyle iyi mi?
İyi.
Evet. Böyle böyle yapıyorum.
Evet.
Buna da kızartmalık mı yapacağız?
Evet.
Daha küçük doğrayacağız bunları o zaman.
Da. Hı hı, ince doğrayacağız.
He. Bunlar şu kadar böyle. Bu içlerini yumuşak yerlerini çıkarayım mı?
Acık çıkar, ince çıkar.
He. Tamam. Şimdi kabaklarımızı böyle doğradık. Tepsiye dizdik. Bunun üstüne toz şekerimizi döküyoruz. Evet. Şöyle. Şekerini ektik. Bunu tepsiyle şöyle kapatıyoruz. Bu kabaklar suyunu salacak tabii böyle kapatınca. Şekerler de eriyecek o suyundan beraber sulanacak. Sabah da bunu pişirmeye atacağız. Ya fırına ya kuzineye atacağız inşallah. Evet. Kabak tatlımızı sabah açtık üstündeki tepsisini. Evet, suyunu koyuvermiş. Sanki içine su koymuşuz gibi. Tepsinin yarısına kadar su dolmuş değil mi anne?
Hı hı.
Daha üstünde bazı şeker erimeyen yerleri var.
Erimeyenler var.
Şimdi buraya maşinganın üstüne koyacağız bunu. Aşağı yukarı 12 saatten fazla oldu.
Hı.
Evet. Hı-hı. Yerleştirelim.
Azıcık piştiğini yerleştir.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha. Önce maşinanın üstünde mi duracak biraz?
Bismillahirrahmanirrahim. He, azıcık bunu da piştirelim.
Pişecek. Sonra bu maşinganın fırından.
Sonra fırına koyacağız. Evet.
Şuraya.
Hı hı. Sonra buna koyacağız.
Tabii buraya koyacağız. Burada pişecek.
Hı hı.
Tamam.
Bu bardak.
Anne yarım saat falan üstünde pişirecek değil mi kabağı?
Hı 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 hı.
15-20 dakikada şimdi içinde durdu.
Hı hı.
Şimdi çıkaracağız bakalım.
Hı hı. Hemen oldu.
Oldu herhalde he? Ana kızarmış maşallah.
Ya parpar oldu. Hadi alıyorum geldi.
Evet. Al al. Al da yiyelim bakalım.
Hı?
Evet. Nefis gözüküyor değil mi?
Çok parlak, çok güzel.
Yemeğe hazır.
Hazır. Cevizi yok üstünde mi olsun?
Evet.
Ben de Metin oldum böyle verecekti bana diyorum diyor.
Tamam böleceğiz.
Hı.
Onlar işe gitmiş.
İşe gidiyor.
Ceviz şey yapsın, kırıversin acık Metin.
Değerli izleyiciler, kayınvalidemle beraber kabağın tatlısını yaptık. Şimdi de kabağın kızartmasını yapacağız. Onun da nasıl yapıldığını size anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de evlerinizde yaparsınız. Afiyetle yersiniz.
İkisi bir pişmesi lazım.
Bunları kızartmalık yapacağız değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Gayet ince.
Gayet ince yapacağız.
Hı, kalın seviyor.
Kalın mı böyle?
Hı hı, biraz daha ince.
Evet. Biraz daha ince hatta.
Böyle iyi.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi yap pişmez.
Bunları nasıl yapıyorsun?
Hangilerini?
Bunları nasıl yapacaksın şimdi?
Bunları mı?
He.
Güzelce tepsiye dizeceğiz.
He.
Ondan sonra üstüne ununu ekeceğiz.
He.
Unun üstüne su koyacağız.
He.
Daha üstüne de yağ ekeceğiz.
He.
Fırına vereceğiz.
Sonra fırına vereceğim. Bunları yağlayacağız, tuzlayacağız.
Evet.
Yoğurtlu, sarımsaklı yiyeceğiz.
Hı.
Yiyen bismillah.
Yiyelim. Yiyemedim.
He, ekmeksiz mi ekmeksiz yiyen bu akşam.
Adam akıllı yiyen. Hacım kabağa bak.
Kabak aşı canımız çekmiş.
<laughs> Tuvalette sıra bekle.
He. Evet. Evet, şimdi kabaklarımızı şöyle unlayacağız. Evet. Güzelce un serpiyoruz üstüne. Tepsimize de. Evet. Suyunu da serpiyoruz. Evet. Şimdi yağını da ekiyoruz üzerine. Kafi miktarda zeytinyağı. Zeytinyağı lezzetini artıracaktır muhakkak. Evet, yağ zaten taze yağ görüyorsunuz. Yemyeşil akıyor akarken. Şimdi fırına atıyoruz. Tepsimizin birini daha önceden yaptığımız fırına. Fırın biraz kızdı. Evet. Şöyle atalım. Bir saat falan pişecek fırında. Bir saat sonra yemeğe hazır inşallah. Kabaklarımız pişti. Şu anda çıkarıyoruz.
Evet.
Evet. Çok güzel kızarmış üstüne.
Hı, suyunu koydum.
Evet. Ve tabakta. Evet.
Heh, yoğurtlu yoğurt.
Sarımsaklı yoğurt mu bu?
Evet.
Evet, sarımsaklı yoğurt yapıyoruz üstüne. Ve servise hazır. Bu şekilde. Evet. Afiyet olsun herkese. Arkadaşlar bugünkü videomuzda babaannemle kapatalım. Allah hayırlı ömür versin. Babaannem maşallah iki büklüm hala odun taşıyor.
Ha? 90 yaşını geçip
90 yaşını geçik. Bana mısın demiyor. Bu soğukta adam olan dışarı çıkmaz. Ama babaannem çıkıyor işte.
akşam bilmiyorum yavrum. Yapacak mıyım?
Babaanne. Bay bay de bakalım. Şöyle. Bay bay de biz. Bay bakalım. He?